Selamünaleyküm. Evet dostlar, Bursa heykel Tophane'den görüntüler. Şu anda Bursa'nın kalbindeyiz. Tophane Türbesi'ndeyiz. Çekimlerimizi Bursa'dan devam ediyoruz. Gel. Evet, Yiğit Efe ile beraber Bursa'dayız. Şu anda Bursa'dan görüntüler. Kuşbaşı görünümü Bursa'dan.
Çok güzel burası.
Evet. Şu anda Bursa Tophane'deyiz.
Tophane.
Burada Gürsu taraflarında gördüğünüz şu dağların eteklerinde, arka taraflarında çok büyük yangın oldu. Şu anda yangını soğutma çalışmaları devam ediyormuş. Biz oraya gidemedik. Yollar kapalıymış. Evet, Bursa'nın kalbindeyiz. Efe, el salla bakayım.
Burası Bursa'nın kalbi mi?
Evet. Burası türbe. Evet, Yeşil Bursa. Bursa'ya tepeden kuşbaşı. Kuşbaşı bakışı. Evet. Yüksekten Bursa'ya görünüm.
Gel gel gidiyoruz.
Hadi gel. İn aşağı. Efe ile beraber.
Bak kapat. Bak.
Evet.
Değil 10 TL attık 20 TL verdik.
Evet. Şu anda Yeşil Bursa'dayız.
10 TL attık 20 TL verdik.
Tamam. Bursa'dan görünüm. Yüksekten görünüm. Evet. Şu anda Efe ile beraber çekimlerimiz devam ediyor. Hadi Efe yürü yürü. Evet.
Baba.
Evet.
Baba.
Evet.
Baba.
Ne oldu?
Dürbünle baktığında şeyleri gördün mü sen?
Neleri?
Dumanları.
Evet.
O düşeceğim, çok kaygan.
Yavaş.
Baba, Burası mı kaygan, ayakkabı mı?
Evet. Neresi?
Burası mı kaygan, ayakkabı mı?
Ayakkabılar da kayıyor. Yavaş yavaş tut tut, elimi tut. Kayıyor. Güzel.
Baba.
Hı.
Burası mı kaygan, ayakkabılar mı?
Ayakkabılar herhalde.
Bence burası çünkü sen de kaygan.